İşte şimdiki hallerimiz böyle köylüm. Nereye gitti eski balımız, pekmezimiz? Hazır tatlı yedik, kesildi benzimiz. Tavan yaptı, uçtu gitti kan şekerimiz. İşte şimdiki hallerimiz böyle köylüm. Eskiden dağlarda, taşlarda gezerdik. Ne tansiyonu bilirdik, ne de şekeri bilirdik. Hastane, eczane, deste deste para ödedik. İşte şimdiki hallerimiz böyle köylüm. Geçmişte çocuğa oynadığı oyunu sorardık. Günümüzde ödevini yaptın mı yavrum dedik. Çocukları genç yaşta hayatından bezdirdik. İşte şimdiki hallerimiz böyle köylüm. Aman yavrum, aman yavrum diye büyüttük çocuğu. Onlara hiç vermedik sorumluluğu. Bilmiyorlar kendi ayakları üstünde durmayı. İşte şimdiki hallerimiz böyle köylüm. Kurbanı kestik, etini dolaba attık. Kalktık yedik, yattık yedik. Paylaşmaya, bölüşmeye paydos dedik. İşte şimdiki hallerimiz böyle köylüm. Kız ile oğlan sosyal medyada tanıştı. Evlenmeyle boşanma birbiriyle yarıştı. Eksilere düştü ülkemin nüfus artışı. İşte şimdiki hallerimiz böyle köylüm. Komşuluk kültürümüz yabana atıldı. Şehirlere dev gökdelenler yapıldı. İçindeki kapı komşular bilmez birbirinin adını. İşte şimdiki hallerimiz böyle köylüm. Kimse kimseye güven duymuyor.
Hayatta olmaz dediklerimiz oluyor. Tilkiler aslanları her gün boğuyor. İşte şimdiki hallerimiz böyle köylüm. Köylüm, sana birazcık anlatayım dedim hayatımızı. Kin, nefret, bencillik kuşattı çağımızı. Mevla hayır etsin akıbetimizi, yarınlarımızı. Mevla hayır etsin akıbetimizi, yarınlarımızı. İşte şimdiki hallerimiz böyle köylüm. İşte şimdiki hallerimiz böyle köylüm. Bütün arkadaşlara selamlar olsun. Saygılar, sevgiler.